on beş hıza gelecek olursak Homelander'dan sonra ilk defa bir tane kartımıza ve onun sinirine karşı direnç gösterilemez. Allah'ım bu ne? Rakibi zayıflatma direnci. Bak dur, daha baştayız. Ne dedin sen ya? Eğer Frost'un yanına da Gearas'ı alırsak o halde rakibin bizi öldürmesi çok da olası olmayacak. Combo bitiricilerine hazır mısınız? yüzde yirmi beş dondurma şansı kazanıyor. Bildiğin abi dur, Geras gibi. Ah, bugün onları sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım dostlarım. İlk başta Frost ile başlayalım dostlarım. Şimdi şöyle gördüğünüz üzere Frost burada arkadaşlarım. Şimdi yeni güncelleme ile birlikte burada elementler diye bir içerik üretmişler arkadaşlarım. Bu Frost'un elementi buz elementi arkadaşlarım. Ve hepsi buz elementi. Bir şey daha göstermek istiyorum sizlere. Raiden'ın elementi ise Lightning, yani yıldırım elementi arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Şimdi Türkçe karşılığıyla birlikte ilk önce Frost'tan başlayacağız. Şimdi M K on bir Frost Time Freeze Impulse. Frost aktifken her otuz saniyede bu özelliği şarj eder veya yükler veya açar. Aktive edildiği zaman özellikle devreye girdiğinde Frost maksimum sağlığının ve gücünün yüzde yirmisini geri kazanır. Bildiğin abi dur, Geras gibi. Eğer Frost'un yanına da Gearas'ı alırsak o halde rakibin bizi öldürmesi çok da olası olmayacak. Ve altı saniye boyunca etraftaki zamanı ciddi şekilde yavaşlatır. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimal rakibe slow attıktan sonra veya soaked veya üstüne soaked ve slow verdiğimiz zaman yavaşlıyor ya. Büyük ihtimal onunla ilgili de bir animasyona sahip olabilir. Ve kinetik etkisi, zaman yavaşlamışken rakibe yapılan her vuruş birikirken bir kinetik etkisi uygular. Zaman normale döndüğünde rakip biriken bu yüklere bağlı olarak ek hasar alır diyor arkadaşlarım. Şimdi benim yapmam gereken şey Frost'u oynayarak incelemem ki buradaki kinetik veya impulse, impulse şey oluyor. Dördüncü mavi kar taneli barımız oluyor dostlarım. Impulse aktifken diyor. Hmm, pekala. Şimdi takım desteğine gelecek olursak A.
Impulse aktifken.
O
O on numara abi, on numara be.
Impulse aktifken başlatılan özel saldırılar takım don bu takım Frostbite'ının Şöyle olabilir. Dördüncü kar tanesi yeteneğimizi açtığımız zaman özel saldırılarda rakibe Frostbite ekleyebiliyoruz üstüne zayıflatıcı olarak rakibe. Team Frostbite. Şimdi Frozen Mummy'yi kullanırsınız dostlarım. Frost'un ve Frost'un takım arkadaşlarının olduğu savaşları alt etmek kolay. Çünkü Frostbite'e direnç sağlayacağımız için bir nevi de Frost'a karşı güzel bir seçim oluşturmuş oluyoruz dostlarım. Şimdi Mortal Kombat on bir takımı ve takım arkadaşları Mortal Kombat on bir combo bitiricilerine hazır mısınız? yüzde yirmi beş dondurma şansı kazanıyor. Bu da şey gibi arkadaşlarım. Ee, Psych Bomb muydu acaba ya? Dur. Psych Bomb değil de. Lin Kuei'de bir tane eşya vardı. O da rakibin bloğuna vurduğumuz zaman bir yüzde yirmi ihtimalle sanıyorum ki rakibi dondurabiliyordu. Burada da Frost'un kendisine ait özgü bir yetenek arkadaşlarım. Takımındaki Triborg ve Spec Ops kartları yüzde on beş hız ve kritik vuruş şansı artışı alır. Şimdi burada şöyle bir şey yapmanız gerek olabilir. Büyük ihtimal kendisine Frost böyle bir güzel bir etki aldığı için arkadaşlarım, pasifinde böyle güzel bir etki olduğundan ötürü elinize ne Revolvers koyarsınız ne de Tanuki koyarsınız. Çünkü onlar kritik hasarımızın gerçekleşme ihtimalini arttırıyor ya. Frost burada yüzde yirmi beş kritik vurma ihtimalini zaten kendiliğinden takımına ve kendisine veriyor. on beş hıza gelecek olursak Homelander'dan sonra ilk defa bir tane kartımıza kendine özgü hız geldi arkadaşlarım. Homelander'da yüzde on beş gibi sanırım yine hızını arttırıyordu. Ebeveyn figürünü rakibin ebeveyn figürünü takım arkadaşına ilave ettiği zaman. Bu arada Frost'u Homelander'la birlikte de deneyebilirsiniz. yüzde on beş hız ve oradaki parental figürden gelecek yüzde on beş hız ne kadar etki sağlayabilir.
Ya Frost'la daha öncesi
Frost'la oynamış olsaydım dostlarım, burada okunanları tam anlamıyla güzel bir şekilde aklıma yerleştirebilmem daha da kolay olurdu. Ama şu an Frost'u elde etmek mümkün değil. Klip sayesinde de haftalar sonra elde edebileceğiz. O zaman daha da yatkın olmuş olacağım. Şimdi buz hasarı Frost'un takımın, buz hasarı dediği Frost'un elementi, aynı Sub-Zero'nun elementinde olduğu gibi. Frost'un takımındaki tüm kartlar buz saldırılarıyla yüzde yirmi
Oo, ağzım yine mahvoldu abi.
buz saldırılarıyla arkadaşlarım yüzde yirmi fazla hasar veriyoruz. Bu da demek oluyor ki Frost'un yanına Sub-Zero geldiği zaman veya tüm Sub-Zero'lar geldiği zaman güzel bir şekilde etkileşim yaratırsınız takımınızda. Frost'un anlatımını siz de yaptım arkadaşlarım. Şimdi Deep Freeze, kinetik dediği arkadaşlarım Cryostasis. Büyük ihtimal ondan bahsediyor. Counter Attack'ini de denememiz lazım arkadaşlarım. Çünkü benim oynayabilmem lazım.
Bu Counter Attack Speed Boost'ta dediğimiz gibi pasifinden gelen Damage Increase de şu oluyor, yüzde yirmi beş boost saldırılarında yüksek hasar veriyor. Şimdi bu arada yeni iki tane epic, iki tane de mavi equipment'ımız geldi. Onlardan da bahsedeceğim. Gelelim Classic Nightwolf'a. Team Classic diyelim. Nightwolf'un elementi Lightning ve sihir. Sihir dediği Nightwolf böyle kendisine yeşil renkte ok ve yay alıyor ya. Magic ondan kast ediliyor abi. Şöyle yapalım. Normalde dediği yumruk, tekme, bundan bahsedilmiş burada. Fire yok değil mi? Evet. Element, Lightning ve Magic. Şimdi sizler için yine Nightwolf'un da arkadaşlarım. Şimdi klasik Nightwolf ruh gazabı. Basit saldırılar, temel saldırılar, Might yani güç biriktirir. Her yük Nightwolf'a yüzde yedi temel saldırı hasar artışı ve yüzde iki Power Generation sağlar. Ama Might mekaniği güç yükleri iki saniye sürer ve on iki defa biriktirilebilir. Buradan bahsettiği şey alttaki yeşil ekstra bar. Edenian Sindel Rain'da olduğu gibi arkadaşlarım. Ekstra yetenek yani Might bundan bahsediliyor. Şimdi darbe aldığımız zaman da bir tane yükümüzü üstümüzden alıyor. Şimdi ruh gazabı on veya daha fazla yüke ulaştığı zaman Nightwolf tüm yükleri harcayarak rakibi on iki boyunca on iki saniye boyunca ruh gazabını uygular. Şimdi etkisini de açıklıyoruz arkadaşlarım. Bu durumda yani spirit, yani ruh gazabına uğradığı zaman rakip, bu durumdayken rakibi zayıflatma direnci, bak dur daha baştayız. Ne dedin sen ya? Veya yansıtma. Bu da Reflect Kraken Reptile'da olduğu gibi mi acaba? Gerçi e, equipment koyduğumuz zaman da hasarları reflect yapabiliyorlar, yansıtabiliyorlar bize. Ve yansıtma özellikleri yok sayılıyor. Ayrıca Nightwolf'un özel saldırıları sırasında rakibin üzerine yıldırım düşer. Bu da Outworld takımı oluşturduğumuz zaman Edenian Rain'in yıldırımları oluyor ya combo bitiricilerinde arkadaşlarım. Nightwolf'ta da ruh gazabına geçtiğimiz zaman bu otomatik aktif oluyor arkadaşlarım. Şimdi Nightwolf'un hasarı düşükse arkadaşlarım onu zirvede tutan şey büyük ihtimal değil, garanti sahip olduğu bu zayıflatmaları gözden geç zayıflatmalara karşı direnç göstermesi ve yansıtmalara karşı da direnç göstermesi veya onları görmezden gelmesi Nightwolf'u işlevli yapacak ve böylelikle de güzel bir şekilde zorlu kulelerde rakipte ne kadar çok debuff direnci varsa bundan dolayı arkadaşlarım Nightwolf'u yanımıza aldığımız zaman o savaşı kolaylıklaştırmış olacağız.
Kolayla. Oha!
Kolaylaştırmışlıklar. Hmm.
Ve sinerjisi ise Nightwolf dahil tüm klasik takım arkadaşları ateş saldırılarında ve yıldırım saldırılarıyla
Mantıklı.
ve yıldırım saldırılarıyla birlikte yüzde on beş daha fazla hasar verir. Yani eğer ama Nightwolf dahil klasik takım arkadaşları diyor. Yanınıza Nightwolf'u alırsanız Edenian değil, yok Edenian Rain olmuyor. Klasik Rain'i alırsanız ve ondan sonrasında da klasik Raiden'ı alırsanız arkadaşlarım Soak tekniğini çok güzel şekilde yüksek hasarları çıkartabilmiş olacaksınız. Yani abi anlatırken heyecanlıyım. Özel saldırılarda yüzde yirmi unblockable şansına sahip olurlar takım arkadaşları. Evet dostlarım, elimden geldiğince sizlere bu yeni gelen kartlarımızı anlatmaya özen gösterdim ve çok da lafları böyle birbirine dolanmadan anlatmaya özen gösterdim. Umarım ki, uuu güzel. Umuyorum ki anlatabilmişimdir. Şimdi Crypt'e gelmiş olan yeni iki epic kartlarımızdan bahsedeceğiz. Fujin'in Friendship'i ve Takeda'nın Brutality'si. Şimdi Takeshi'nin Takeshi's Gauntlet. Tag'in yaptığınız zaman sinsi saldırı on saniyeliğine kazanıyoruz. yüzde otuz ihtimalle geliyor. Başarılı bir yeteneğin ardından kalkan kırma olur ve de eğer başarılı bir şekilde gerçekleştirildiyse takım kalkan kırma gerçekleşir diyor. Takeda'nın yirmi beş ihtimal ile birlikte combo bitiricilerinde ise şans alması olasıdır. Şans aktifken herhangi bir saldırı arkasına lanet verir, curse verir. Bu da şans üzerimizdeyken rakibin üstünde curse varsa daha da fazla hasar çıkartabiliyoruz demektir. Şimdi Evrim X statlarına bakacağımız zaman başarılı, başarılı özel saldırılar ek olarak yüzde on beş daha fazla tüm takım arkadaş, rakibin tüm takımındaki tag out'ta olan arkadaşlarına hasarı verir. Eğer başarılı bir şekilde de shield yani kalkan kırmadan etkilenmişse rakip direktmen despair olarak ona iade ediyoruz shield break'in yanında. Despair'e gelecek olursak rakibin üstünden herhangi bir güçlendirmeyi kaldırmak demek dostlarım. Bunu anlattık. Şimdi Wind of Rebellion'a geldiğimiz zaman yüzde yirmi ihtimalle rakibin maksimum gücünün yüzde ikisini basit saldırılarda çalabiliyoruz. Şimdi hazır olun, bu yeni equipment'ın en önemli kısmına geliyoruz dostlarım. yüzde seksenin veya daha da üstünde bir özel saldırıyı gerçekleştirebilirsen Strengthen beş saniyeliğine sana açılacak. Bu da demek oluyor ki güçlendirme demek Strengthen. Eğer doksanın üstünde de hazır mısınız?
Bu özel saldırıları gerçekleştirirsen bonus olarak beş saniyeliğine Death Mark atabilirsin rakibin üstüne. Bu ne abi? Tek bir özel saldırıda bir buff bir de debuff mı atıyoruz yani? Şimdi herhangi bir özel yok. Başarılı bir özel saldırı esnasında on saniyeliğine snare atar. Fujin'in sadece üç defalığına kullanacağı özel saldırı biri her kullanım başına yüzde altmış daha fazla hasar verir. Ve onun snare'ine karşı direnç gösterilemez. Allah'ım bu ne? Aman Allah'ım, bu equipment'ı Crypt'ten alan yalnız hesabını coşturdu. yüzde on beş iht-, of, on boş. on beş ihtimal ile birlikte yaralanmama kazanabilirsin beş saniyeliğine ve herhangi bir gelen özel saldırılar esnasında üç saniyeliğine özel saldırı bitişinde sersemletme uygularsın. Aman Allah'ım. Bir şey diyeyim mi? Ben Nightwolf'tan çok bu Fujin'in friendship eşyasını isterim. Bir diğeri ise geleceğiz. Nerede o? Takashi's Determination. yüzde kırk basit saldırı boost'u. Bak güzel. iki saniye, iki saniyeliğine başarılı bir takım çıkışında yenilenme kazan diyor. He, şu. Her block breaker saldırısı esnasında yüzde maksimum sekiz güç kazanma sağlıyormuş. Eğer X yaparsak bunu. Ve daha sonrasında Wind of Memories'e geleceğimiz zaman abi yine mi koydunuz ya? yüzde otuz bloklanamayan ihtimalini düşürme. Allah'ım bu equipment'lar çok yaygınlaşıyor. yüzde kırk ihtimal ile başarılı bir ikinci yetenekte Oblivion efekti uygulayabilirsin rakibin üstüne. Oblivion şöyle oluyor. Herkes biliyor ki M K on bir Scorpion ikinci yeteneğini kullandığı zaman rakibin üstüne kanatma veriyor ya. Eğer Oblivion esnasında ikinci yeteneğini atarsa hiçbir şekilde size kanama uygulayamaz arkadaşlarım. Ve bu arada bunu biliyor muydunuz? Lütfen yorumlarda paylaşalım. Şimdi her üç defasında dövüşe dahil olduğumuzda, yani tag'in yaptığımız zaman Oblivion etkisi olursa yüzde on maksimum sağlığımızı yeniliyoruz arkadaşlarım. Evet, bu equipment'larda en güzeli açık ara Winds of Rebellion arkadaşlarım. Takeda'nınki de aslında Takeda'nınki de güzel. Takeda'nın oldukça iyi arkadaşlarım. Çünkü yüzde otuz ihtimalle Özel saldırı esnasında rakibin shield'ını kırmak oldukça güzel. Şimdi dostlarım, eğer Nightwolf'u almak istiyorsanız bin elli T L yatırıp Nightwolf'u alabilirsiniz. Şimdi bunun ne kadar pahalı olduğuna gelecek olursak arkadaşlarım. Çünkü burada iki tane ücretsiz, o ücretsiz olmaz abi, o kadar para veriyoruz. iki Diamond, iki Gold, bir de Garanti Nightwolf, bir de Tribal Headband'i veriyor. bin elli T L olmasının nedeni budur. Ve bir diğer teklif ise arkadaşlarım, bir cameo, Nightwolf cameo, Brutality eşyalarını veriyor, Tribal Headband'i veriyor ve de anında arkadaşlarım evrimi atlatma materyali veriyor ve garanti olarak da Nightwolf'u alabiliyorsunuz. Eğer of abi iki bin dört yüz elli lira. Yalnız üç yüz tane ejderha kristaline bu paketi almak çok mantıksız arkadaşlarım. Onun yerine Growth Pack one'ı alın daha iyi. Bu videomuzda yeni gelen iki kartımızı, birisi Diamond, birisi ise altın olan kartımızın işlevlerini, pasiflerini ve etkilerini ve sinerjilerini Türkçe dili karşılığında sizlere sunmaya çalıştım. Bu videoyu editlerken çok uzun sürecek arkadaşlarım. Umuyorum ki bu videoya gelen beğeniler beni oldukça mutlu edecek. Arkadaşlarım bu arada yeni kulenin ne zaman geleceği hakkında fikrim yok ama varsayım konuşursam eğer Lin Kuei'nin iki bin on dokuz sezonundaki kulesi giderse bize Fatal olmayan yeni bir kule veya Cold kulesini getirebilirler. Evet dostlarım, güzel bir şekilde bu videomuzu bitiriyoruz. Umuyorum ki herkes çok heyecanlıdır ve inşallah umduğu veya istediği kartları alabilir. Kendinize lütfen dikkat ediniz. Kanalıma arkadaşlarınıza da önerirseniz oldukça mutlu olurum. O halde Allah'ıma emanetsiniz. Hadi ben kaçtım.